Sevgili öğretmenlerim, Eğit Vol bir programımıza neden katılmalısınız biliyor musunuz? Bardağın boş tarafında sıkıcı, uzak, çocuklarla duygudan yoksun ve e, sizin alışkanlıklarınızın ötesinde farklı zorluklar içeren online eğitime bakış açınız varsa işte onların hepsini bardağın dolu tarafına çevirmek ve oyunla destek programında biraz önce söylediğim her şeyi eğlenceli, kalıcı, duygularla yoğun, neşeli, mizah dolu hale getirmek için bu programa katılmalısınız. E-ğitmen Vol bir programımıza katıldığınızda ne kazanabilirsiniz? Öncelikle çok eğlenceli ve sürükleyici ders tasarımları yapabilirsiniz. Oyunla destek programlarımız sayesinde Eğit Vol bir içerisinde bizimle birlikte deneyimlediğiniz her şey süreçte sizin çocuklarla daha mutlu, daha keyifli, daha heyecanlı, enerji dolu zamanlar geçirmenize neden olur.